Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım ve bugünkü videomuz on beş tatilde nasıl çalıştığımla alakalı bir video. Umarım ki keyifle izlersiniz ve şimdi nasıl çalışacağımı anlatayım. Şimdi on beş tatilde benim ana hedefim birinci dönem konularını iyi bir şekilde bitirmek çünkü A Y T açısından önemli. Ya şu bilinci kazanmak çok önemli. Ya bunlar sadece sizin hani böyle dönem sınavlarınızda değil de liseyi bitirdiğiniz zamanki T Y T A Y T sınavına çıkacak. Yani ben dokuz ve onda o gözle dinleseydim eğer ki çok çok daha yol kat etmiş olabilirdim şu anda. Yani mesela on iken bu, bu bilinç bana gelmemişti. Keşke gelseydi ama gelmemişti maalesef. O yüzden de bu bilinci şu anda kendime kazandırmaya çalışıyorum ve bir on birinci sınıf konularını güzelce halledelim istiyorum. Yanında da işte dil bilgisidir, problemdir, geometridir, bu tarz konuları halletmek istiyorum ki T Y T'de hani kesin olarak çıkacak ve bir sürü soru tipi bulunduran konuları halletmek istiyorum. İlk başta yapmak istediğim bu on birinci sınıf matematik soru bankasından çözmek. Okyanus Yayınları'ndan bütün arkadaşlarıma aldırdım bu soru bankasını ve e, gidin sorun. Hepsinde bu soru bankasından var. Hem okuldaki hem kurstaki arkadaşlarım hepsinde. Ve ben bayağı sevdiğim bir kaynak zaten. Buradan analitik geometri çözmek istiyorum. Şuradaki son testlerim biraz yarım kalmıştı. O yüzden bu Okyanus'un son testlerini çözmek istiyorum. Bence gayet başarılı olur. Çünkü analitiği unutuyorum gibi ama unutmamam lazım. Bunlar önemli A Y T konuları. O yüzden bunları böyle hani bu ara tatilde güzel bir şekilde aklıma kazar, kazırsam eğer ki tabii ki hani daha sınava hani Y K S iki bin yirmi dörde daha çok var ama çok da yok bu arada. Ee, yine de böyle belli soru tiplerini, belli formülleri tekrar etmek açısından iyi olabileceğini düşünüyorum. Bu var. Bir de kırk seans geometri var. Buradan çözmem gerekiyor. Yani başlı başına konuları mesela okulda bitirdik, tek başıma bitirdim ama bu kaynağa yeni başladığım için bu kaynağa çok fazla odaklanamadım. Hele bu kaynağa başladığımda sınav haftasından bir hafta önce falandı ya da iki hafta önce falan. O yüzden bu kaynağı da güzel bir şekilde çözmek istiyorum. Bu kırk seans geometri mükemmel bu da. Bunu da zaten bana Şeyma önermişti. Bu e, sayısal kısım, bir de sözel kısım var. Sözel kısımda da dil bilgisi var. Dil bilgisinden cümlenin ögelerini çözmek istiyorum. E, cümlenin ögelerini bayağı hallettim ama cümlenin ögeleri benim önceden çok sıkıntılı olduğum bir konuydu. Bu yıl halledebildim ilk defa. E, o yüzden de o hani halledebilmişliğimi kaybetmek istemiyorum. Bir de buradan hikaye ya da şiir çözmek istiyorum. İkisinden biri olabilir. Bilmiyorum hangisi şu anlık ama e, ikisinden birini çözmek istiyorum. Belki hikaye olabilir çünkü hikaye daha geride kaldı ve biraz bilmiyorum, özetlerime bakmam lazım onun için de. O zaman ilk başta matematikle başlayalım. Bir analitik geometri çözelim. Daha sonrasında geometri şeklinde ilerleyelim. Yani bugün matematik konularım full geometri üzerine. Daha sonrasında sözel derslere geçeriz.
To touch the things, to feel my soul. Dealing with my fears, following my dreams, and to face it all. I'm standing here. I can feel Light. Well, it's morning now. The sun is shining out. I'm standing here, and it seems so right. You never see the day before you feel the night.
Şimdi analitik kısmında çalıştım, yapamadığım sorulara baktım ve o kadar kötü değilim ama bir tek e, şeyde son konu olan var ya, hani işte iki noktası verilen doğrunun denklemini yazma, bir noktası ve eğimi verilen noktanın denklemini yazma gibi gibi. Onlar biraz sıkıntıda ve bazı sorularını yapamadım. Onları hocaya soracağım. Şimdi ise geometriye başlayacağım. Ara verme kısmı çıktı. iki elli yani iki yirmi beş çalıştım. Yani toplamda elli çalışmış oldum. Ara vermeyi başlattım. Şimdi beş dakika aram var. Yani yirmi beş artı beş gibi bir şey yapmıyorum. Bu uygulamada yirmi beş dakikaya kadar ayarlayabiliyorsunuz. yirmi beş dakikanın üstüne çıkamıyorsunuz. Çıkamıyorsunuz. O yüzden ben de yirmi beş dakikanın üzerine, yani yirmi beş dakika bitince direkt ara verme kısmını atlıyorum. Bir yirmi beş daha yaptım matematik için. Şimdi ise özel üçgenler çözeceğim. Dördüncü seanstayım. Geriye kalıyor otuz altı seans ama iyi. Tamam, devam. Ya bayağı hani böyle basit sorular var. Ve insanlar üzerinden falan gösteriyorlar. O yüzden ben bu kitabı seviyorum. Ve bunu da işte Şeyma önermişti bana. Çünkü T Y T'de geometri yapabildiğini söyledi. Ben dedim nasıl yapabiliyorsun? Dedi kırk seansı bitirdim. Ben dedim tamam ben de bitireyim o zaman. O yüzden şu şekilde insanlı bir şekilde göstermeleri falan ilginç ve güzel. Ve ilk başta şuradaki soruları çok kolay tabii ki. Ya ama kolay soruları da görmemiz lazım ki daha sonrasında onun üzerine ekleyebilelim. Sonra test soruları var ya, onlar da kolay gibi gözüküyor ama aslında biraz zorlaşıyor. Ama yine de çözülebiliyor bir süre sonra. Hele bazı yapamadığım sorular falan oluyor, onlara bakıyorum. Bayağı iyi, güzel oluyor yani. O yüzden şimdi bu geometri kısmını yapacağım ve buraya çalışacağım.
Evet, selamlar tekrardan. Şimdi geometride özel üçgenler kısmını hallettim ve Okyanus'un video çözüm uygulamasına baktım. Böyle en rahat video çözümlerine ulaştığım şeylerden biri bu arada yayınlardan. Bazıları çok sıkıntılı oluyor ve asla bulamıyorum. Ama Okyanus'unkileri güzel. Normal telefonumdan bakıyordum ama işte video çektiğim için bilgisayarıma indirdim. Uygulaması zaten rahatça bulunuyor. Buradan çözdüm. Yapamadığım sorulara baktım. Ve şimdi de kahvemi aldım. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra da edebiyat ve dil bilgisi çözeceğim. Zaten onlar kısa kısa hemen böyle tak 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 çözebileceğimi düşünüyorum. Ama böyle matematik ve geometri yaptıktan sonra biraz yoruldum. Birazcık yoruldum. Ondan sonra o yüzden azıcık dinleneceğim. Ondan sonra edebiyat ve dil bilgisiyle devam edeceğim. Evet, selamlar tekrardan. Ben bugünkü çalışmamın hepsini bitirmiş oldum. Bir tık kısa ve öz bir çalışma olmuş oldu ama dışarıda da işte biraz işlerim olduğu için onları da halletmem gerekiyor. Çünkü bu on beş tatil sadece ders çalışma haftası değil. Yani başka işlerinizi de halletmeniz gereken bir hafta aslında. Ben de onların hepsini halletmeye çalışacağım bu hafta. Çünkü normalde zamanım olmuyor. Ve bu şekilde bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siz on beş saatte nasıl çalışıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Onu aşağıda yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın bu arada. Geçen videoda hatırlatınca, ya bir geçen videom, ondan önceki videoda ne hatırlatınca takipçi sayım biraz arttı. O yüzden tekrardan hatırlatmak istiyorum. Aşağıdaki linkten bulabilirsiniz onu da. Ve bu şekilde videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ve ayrıca kanalımı videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka videoda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.